Şuradan bir tane seçin bakalım ya. Hemen seç bir tane.
Şu ortadan.
Tamam. Bakalım burada var mı Diego Jota?
Evet.
Gel bakalım Diego Jota. Gel artık.
Haydi Diego Jota. Selam ver ya bize kartla.
Evet, şöyle bir Türkiye defans. Türkiye defans kim olabilir? Çağlar Söyüncü geldi. Şöyle bıraktım. Belçika. Carrasco geldi.
Güzel.
Bakalım burada kim var? Mitaç geldi. İspanya orta saha. Evet, şöyle Nico Williams.
İspanya deme.
Demeyeceğiz artık. Nico Williams, İngiltere.
Evet.
Harry Maguire geldi.
Şuraya tanıdık futbolcu gelsin ya.
Bakalım. Milan Skriniar geldi. Fenerbahçeliler. Ya şu Diego Jota'yı ne zaman bulacağız ya? Gelsin. Evet, Şakiri geldi. Ve Romanya. Evet, şöyle Tudor geldi. Arkadaşlar bak bayağı kart açtık.
Bence bir gün oturup tüm kartları açmak lazım.
Evet, yani neredesin Diego Jota diyeceğiz. Aramadığımız kim varsa geldi.
Evet.
Aradıklarımız gelmedi.
Arda.